Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Şu an mikrofonu ağzıma soktum. İnşallah ses çok güzel geliyordur. Çünkü gecenin 3'ü ve ben bu saatte video çekiyorum sizler için. Sizin için. Öncelikle geçenki videomuzda böyle çok güzel şeyler olmuş. 7 like almış. Benim için çok güzel bir like sayısı. Çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Bir sürü yorumlar gelmiş. Çok teşekkürler. Seni seviyoruz diye yorumlar falan gelmiyor. Seni seviyoruz. Videodasın yazayım da Efehan Yüksekkaya. Efehan Yüksekkaya kardeşim. Öptüm buradan seni. Girişe bir bakalım nasıl olmuş. Evet. Şöyle alalım, videoya başlayalım. Burada koyun zıpladığı için bağırıyorum.
Amacın
<laughs> Neyse, hiç uzatmamıza gerek yok. Şimdi o zaman videomuza geçelim. Hop, video yok. Hadi oyunumuza geçelim. Görüşürüz şimdilik.
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.
Video açıldı mı? Video açıldı mı? Ya sorabilir miyim? Video açıldı mı? Tamam, açılmış. Okay. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Allah. Bugün Arena PvP tanıtacağım sizlere. Birazcık geç atmış olabilirim. Kusura bakmayın. Artık oyundan geldim. Atacağım. Hala sıralamada kimse yok. Ben Arena PvP Skywars atıyorum. Yani başka oyunlarda da artık başka videolarda Skywars oynayacağız bugün. Ama burada oynayacağız. Hemen hiç uzatmamıza gerek yok. Ben Skywars 2 2v2. 2v2 neden giriyorum? Hemen onu da açıklayayım. Belki arkadaşım seslenmek da ondan giriyorum. Hemen şuradan okumuz. O ok bana değdi. At, at indir böyle. Okey, kanser. Camlar gözüküyor. Bir kere daha girdim de camlar gözükmüyordu da. Benim PvP'm çok kötü zaten.
Yok aşağı. Neyse arkadaşlar video. Ay videoyu kapatmıyorum. Sakın ha, sakın ha. Videoyu kapatmıyorum. Bir tekli girelim. Hop. Videoyu kapattı diye hemen çıkmayın. Allah belanı. Kanka sen... Ha, okey. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada okullar açılıyor, ne düşünüyorsunuz? Kankacığım anlaşabilirdik yani. Bu arada bir dahaki videomuz soru cevap videosu olacaktır. Bu videonun altına ne kadar yazabildiğiniz kadar yorumlar yazın. Hepsini cevaplayacağım. Ama böyle aynı soruları da yazıp yazıp durmayın. <laughs> Kankam İsmail buradan izliyorsan selamlar olsun. Birkaç el oynayacağız ya. Orada envanter düzeni yapmayı üşeniyorum desem. Allah belanı vermesin, ödüm patladı, öyle gelinir mi lan? Evet. Oğlum bu ne? <laughs> Aga. Hala kanalımıza abone değilseniz cidden çok büyük bir ayıp edersiniz. Eğer katılmayı unutmayın. Hop dur. Okey. Bak bu bir taktik. Tam hop. Aga yapma ya. Of. Aga lütfen yapma. Yok yaptım. Yalvar lan. Ya üf, sen hiç uğraşamam. Zaten PvP'ne berbat. Korku korku oynuyorsun. Hayırlısı bakalım. Abi kanser neyse. Bu videoda linç yemek istemiyorum. Ya çocuk.
Oğlum bu ne kanserlik meraklısıymışsın be. Niye? Ya neyse bir şey diyecektik de hiç. Yani İsmail gelmiş, tamam. Bu İsmail benden intikamını alacak. Sohbette kapalı cidden. Hiç moralimi bozamam vallahi sohbette ne yazdıklarını. Ya İsmail çocuğum sen niye düşüyorsun ikidir ya? Bana bunu açıklar mısın? Yani bunu bana açıkla. Video 10 dakika olsun. Bu video 10 dakikalık olacak hadi. Bu video diyelim Efe diye bir kardeşimiz 10 tane soru yazdı. Hepsi birbirinden farklı. Hepsini cevaplayacağım da. Adam gelmiyor. Okey. Bu arada Arena PvP'nin gelmesini ben zaten istiyordum bir yıldan beri. 3 yıldır oynuyorum Craft. Yani 2 yıl, 2,5 yıl. Ha. Onu ben niye attım oraya? Bak, at o ateş topunu. Evet kankacığım. Sana da görüşürüz. O indir. Nasıl tutuyor lan? Ah! Ah! Aga efsaneydi aga. Baya bu arada baya güzel oynuyorum Bedwars'ı, Skywars'ı yarın PvP'de. Şimdi <laughs> peki buradan oraya atlamak imkansız. <laughs> Ay hayatımdaki şansımı galiba burada kullandım, öyle bir şey oldu. Neyse bari. Boşa kullanmamış oldum hayatımdaki şansımı. Ah, ben böyle bir şey yapmak istedim. Olacak. Bedwars mı kassam şimdi? Düşünce. Ya Bedwars'ta da iyiyim normal olarak. Şu an hızlı yol yapamıyorum. Arada bana güzel bir adım akıllı bir video programı önerirseniz çok çok makbule geçersiniz.
Aa evet. Tamam. Görüşürüz sana. Acayip şekilde hızlı kasmıyor muyum peki? Bir elde combo girelim bundan sonra. Sonra tekrar Bedwars'a devam. Tabii <laughs> bu ne lan? Aga ping var. Gene kaldım. Evet. O kadar güzel oynuyorum ki. Adamlar salıyor bana ya. Aga bu arada nasıl kazandım kesinlikle bilmiyorum. Şansa balı kazanıyorum ikidir. Hayırlısı bakalım. Videodayım. Evet, baskın yedik gene. Her zamanki gibi. Bu arada ben komboda al işte. Aa, combo böyle mi? <laughs> Bu arada yeni görüyorum kombonun böyle olduğunu. Ben normal PvP zannettim. Çünkü öyleydi son oyuncuda. Allah Allah. Neyse güzel yapmışlar. Helal olsun sana oyuncu. Yine yapıyorsun bu şeyler. Ha, buradaki amaç sadece set kırmak. Ha, speed hilesi var. Tamam, duvara sıkıştır. Oo, bunun küçük bir speed hilesi gibi bir şey var. Aynen, bunun speed hilesi var. Küçücük bir minnacık bir speed hilesi var. Ha Allah. Şimdi sen <laughs> ne yapabilirdin ki sen ben? Sal. S. Tamam. Bunu da şansa bala kazandık diyelim. Adam gap spam yaparsa çıldırırım ya. Neyse, mantıken salmak gerekiyordu. Tavuklu kumpir kankacım. Tavuklu kumpir ol. Boş ver sen bu eşyaları. Anladım, o taktikler benim krallığımda olmaz. Olurmuş. Oradan nasıl düştüm bilmiyorum. Çaktırmayın. Hani 10 dakikayı da geçti. Sıkıntı mı? <laughs>
Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Bu arada bana adam akıllı bir video programı önerir misiniz ya? Evet. Ah, yeter ya, bıktım ya. Neyse. Neyse, son bir el ne girelim biliyor musunuz? The Bridge girelim. Aynen. Bir el sadece The Bridge. The Bridge'i de merak ettim şimdi. Oh, helal helal, neyse. Videomuz da bu kadarlık olsun. Hemen lobiye geçelim şöyle hızlı bir şekilde. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Canım ailem. Hoşçakalın. Bay bay.